Herkese merhaba arkadaşlar, ben Atakan ve kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Edgar yap Edgar'la oynayacağız, yapmayacağız. Çıkamadım. Arkadaşlar ikinci aksesuarı var yıldız güçlerinin Edgar'ın, bir de Allah'ıma çok şükür uçuyorum aksesuarı geldi. Müziği açalım ya. Şöyle yapayım. Azıcık da sesini kısalım. Tamam. Arkadaşlar videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve videolarıma like atmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar otuz altı aboneydik, otuz sekiz aboneye çıktık. Çok mutluyum arkadaşlar. kırk abone, iki abone kaldı arkadaşlar sadece. iki aboneden sonra haftada bir video gelmeye devam et başlayacağım. Neyse hemen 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 hemencik videomuza geçiyoruz. İnternetim var, tamam.
Boring.
Edgar'cık.
Don't touch the star.
Her duruma karşı ultimiz hazır olsun. Gelmeyin. Abi herkes geliyor ya. Şunu alayım. Boşuna ulti kullandık ama sıkıntı olmaz bence.
Don't be salty.
Aksesuar var, ne diyorsun? Ama şu an pek bir durum olacağını sanmıyorum aksesuar için. Taha Efe gelirse beni yer. Onun için hazırlıklı olmam lazım. Bismillah. Tamam abi, ne oluyor ya? Şunu alabilir miyim? Gel seninle arkadaş olalım. Tamam. Bu arkadaşımızla arkadaş olduk. Bu arkadaşımızla arkadaş olduk. Mükemmel bir tabir, tabir gerçekten. Bugün hiç konuşamıyorum.
Get away from me. Sure.
Ezbillenme şeytanracım yaptım. Öldüm. Eksi bir yedim.
This is so lame.
Brawl Pass'ten görevlerimiz var mıymış bakalım. Edgar gibi. Savaş topu. Boxing Day. Biliyorum ben bunu. Hemen arkadaşlar aksesuarlarımızla basalım. Yok tek.
Uh, back on the grind.
O bizim takım çok iyi ya.
Leave me alone.
Hemen şu aksesuarımız da olsun. Eskiden üç üç aksesuar demek üç ulti demekti.
Ew.
C E O.
Hemen öldürdük. Şunu verelim arkadaşımıza. Ne yapıyorsun lan? Seni öldüreyim mi ben? Gittik. Hayır. Ne güzel şeydi lan.
Boring.
Arkadaşlar bu arada benim gerçek sesim böyle ince gibi çıkıyorsa gerçek sesim o değil.
Great, now me alone.
Telefonlar benim düşmanım o değil. Yenildik abi, yenildik. Amo. Haydi habibi. Oh maşallah. Anam anam. Sıkıntı var. Olmadı.
Boring.
Hemen tekrar ultimizi kullanalım. Aksesuarımızı kullanalım. Bak şimdi sana nasıl uçacağım.
Get away from me. So lame.
Tam ulticiğimi kullanacakken oldu yani bunlar. Allah'ıma çok şükür L P Samuel yerine gol atmış.
YOLO.
Adamsın kardeş. Koş. Koş koş koş. Anam bismillah. Ay korktum ya. Hayır. Kitty sıfır altı mı? Ya neden yaptın bunu bize? Ha Hasan var. Hasan var evet. Hasar var. Arkadaşlar bu arada yoruma kanalımı tanıtır mısın yazanların kanalını tanıtıyorum. Herhangi bir videomda hemen şuradan. Ben yokum ki. Ben varım ki. Ulti şey yapmamıza gerek yok. <laughs> Öldüm. Ayın yedi. Of. Çok güzel bir trick shot olabilirdi.
I could do this if I wanted to.
İyi. Biz yokuz, biz yokuz. Biz yokuz.
I'm lagging.
Sen kimsin lan? Sen, sen kimsin?
Wow, you are so awesome.
Sen ölmüşsün. Tamam. Atamayana atarlar diğerleri yani.
Uh, back on the grind.
Gel gel. Sen git.
Patrick al, Patrick, Patrick.
Yikes.
Ne yapıyorsun ya sen? Sen, sen ne yapıyorsun ya?
So awkward.
Şükür Patrick attı.
I could do this if I wanted to.
Rot var ya senin. Onu da yapamadık ha. Aa! Senin yüzünden ulti boşa gitti lan.
Don't be salty.
Alın lan onu, onu alın. Ver bana. Kar. Oley Patrick. Yanlış bir şey söyleyecektim. O, o yüzden sustum arkadaşlar.
Back on the grind.
Arkadaşlar benim aklımda bir şey var ama şey mi yapar mıyım bilmiyorum. O yüzden abone olun. Ona göre karar vereceğim arkadaşlar.
I'm a cool cat.
Hı hı hı.
Don't be salty.
Ya niye sen beni görüyorsun ha? Sen beni görmeye hakkın yok, anladın mı? Öldün lan onları. Adam değilsin lan sen onları.
I'm lagging.
Yetişemedik.
YOLO! Woo! Don't touch the star.
Ver bana, bana ver.
Hardcore.
Abi ya. Hay ana.
Don't be salty. So unfair.
Uf. Dize ne? Zeki.
You can't make me.
Patlıcan yeki. Adı Ket. Uf, ben atmışım, mükemmel gol. Aradan girdi ve attı. Adı neydi? Atakan'dı. Patlıcan. Taşlarım yüzde elli sekiz, boş ver. <laughs> Bu arada dokuz tam dok. Oh, Amber. Amber amca. Amber teyze olması lazım aslında. Boş verin, boş verin, boş. Bö. Tam öldüremedik ya. Ben yokum ki, ben yokum ki ben.
Leave me alone.
Allah bismillah. İlk bu gol atmış.
YOLO! Woo!
Gelin lan.
Don't touch the star.
Hayır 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 hayır. Ona izin vermeyeceğim. Edgar et. Evet bir şey yaptı kadar. Başarım elleri başarım.
Uh, back on the grind.
Ay korktum ya. Allah bismillah bismillah bismillah. Oo.
So much tryharding.
Bütün hevesimi kaçırdım var ya. Hele sen sen sen.
This is so lame.
Sana gol atmazsam benim adım da Atakan. <laughs> Belki atamam, hiç bilmiyorum o yüzden.
Leave me alone.
Verin onu bana. Topu eve götüreceğim, ben oynamıyorum. Oynamıyorum, top benim.
Get away from me.
Ultimin dolmasını bekliyorum arkadaşlar. Sen kimsin lan? <laughs> Pro öz.
I'm shook. This is so lame.
Fi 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 fi.
Ew.
Kaçırdım kaçırdım kaçırdım. Yürüyün lan. Çık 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 çık. Geliyorum.
You can't make me.
Elim yanıyor, telefon ısındı. Ya nereden bileyim sizin bana atacağınızı ya? Ona göre kendimi hazırlardım. Nasıl hazırlayacaktım acaba?
Boring.
Söyleyeyim mi?
Leave me alone. Wow, hardcore.
Hadi be yürü git.
Don't be salty.
Hayır ya. Son anda. Hayır, o gol olmaması lazım.
Can't believe I have this game.
Gol olmayacak. Gol atacağız. Gel lan buraya. Ama yani haksızlık yani yani yani. <laughs>
YOLO, woo.
Bir maç daha yapmak istiyorum, istiyorum.
Yikes.
Bismillah, bismillah, bismillah. Hı.
Oh, en azından bir tane görev çıktı. Olayım, olayım. Bir maç daha yaparım da şu iki yüz elli görev de bitsin. Aa, elmas alacağım. Doğru.
Boring.
Aha. O karanlık Lord Spike. Uy, maşallah subhanallah. Ya. Abi.
So lame. Can't believe I have to do this. Get away from me!
Abi Colt. Ya Ram. Senin RAM'ını düşürürüm bak. Senin RAM'ını düşürürüm, oynayamazsın. Bu arada arkadaşlar az screen record'u gördüğünüz gibi benim video çekme programım, ben buradayım. Siz ne, ne haliniz varsa görün oğlum, ben bir şey yapmıyorum. <laughs> Ben attım golü.
Wow, you are so awesome.
<laughs>
Back on the grind. Don't be salty.
Ver bana, bana ver, bana ver, bana ver, bana, bana, bana. Hey yo, ben buradayım.
Leave me alone.
Hayır, hayır. Abi ne güzel. Gol değil değil mi? Oh, gol değilmiş.
Back on the grind.
Ödüm patatesime karıştı. Ödüm yedi.
Not even lagging. Wow, you are so awesome.
Manyak ya. Hayır. Shake Master. Tamam, seninle savaş
Back on the grind.
seninle savaş seninle savaşacağım oğlum. Oh be, girmedi sonunda. Ana.
Big yikes.
Allah. Ya ne oldu? Şeyden dolayı gitti. Ben neden dolayı gittim? Ben kaydım.
You can't make me!
Ama benim kaymamam lazımdı. Hocam bug var. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun. Bir sonraki Brawl Stars videosunda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.